Evet, Bulgaristan'da bir kuaför bulduk. Ne olduğunu bilmeden şu anda içeri giriyoruz. Biraz değişiklik yapacağız. Merdivenlerden çıkıyoruz. Seden burada beğendiği bir takım modelleri gösteriyor. İnşallah bizim saçımız da böyle olur diyor. Ve tekrar yukarı çıktık. Evet, kapıdan içeri gireceğiz şimdi ve Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ım sen Türkiye'de yaşattığın saçları burada yaşatma ve kapı açılıyor. Evet, bakalım kaç leva, kaç şey girdik. Evet, şöyle yaptırayım mı diyorum saçımı. Seden diyor ki saçmalama, olmaz. En fazla iki parmak diyor. İkna oluyorum. Ve evet, başlıyoruz artık. Saçım fiyat aldık. Toplamda 80 leva dedi. Yani kaç para ediyor? İşte 2100 bilmem ne. Seden dedi ki ben de yaptıracağım o zaman. O sırasını bekliyor ve 80'ler falan çalıyor burada. Çok güzel bir ambiyans, harika bir ortam. Kadın aşırı hızlıydı bu arada. Saç boyama şeyini gördünüz mü? Böyle bir makineye soktular beni. Teknolojiyi severiz. Hemen bir fayda göreceğimizi umuyoruz.
Ben de o sırada Gizem'e sıcak diye soruyorum.
Evet. Dokunuyor. Sıcak değil. Normal. Biraz dans, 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 dans. Aha! İşte Seden'in de sırası geldi. Saçlar yıkanıyor. Şöyle bir el sallıyoruz. Kısaca bakımı. Ve girl. Seden ve bakar mısınız? 8 kat daha ucuza yaptırdığım saçımla Bulgaristan sokaklarında devam ediyoruz.